Sakın arıza çıkartmıyorsun ha.
Çıkan çıkan. Bu elbiseyi ne zaman aldın?
Dün aldım ya. Güzel işte, denerim. Ah! Merhaba Deniz Hoca.
Evet.
Ee, Songül ben, trafikten telefonda konuşmuştuk.
Aa evet, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ben de eşiyim Sadi Payaslı. MEP'ten telefonda konuşmamıştım.
Memnun oldum. Beraber mi ders alacaksınız?
Yok, ben daha çok VAR hakemi sıfatıyla buradayım. Sen dokuz kusurlu hareketlerin herhangi birini yapmadıkça şurada oturup feyz alırım, şurada.
<laughs> Benim eşim çok şakacıdır. Yeni tanıştınız, alışırsınız. Ee, zaten o e, Latin havalarını sevmez, Türk havalarını sever. Ee, o yüzden oturup izleyecek o.
Bizim anne tarafı Bolivya, kütük. Ama baba tarafından Payaslıyız.
<laughs> Dedim şakamatik, sürekli yapar şakayı.
Aslında Latin dansları kadın ve erkek arasındaki aşkın, şehvetin, tutkunun ve ihtirasın müzik ve estetikle ifadesi olarak bilinir.
Şehvet.
Ee, ama aynı zamanda görsel bir şölen canım, estetik yani, ben seviyorum.
Evet, o zaman tangoyla başlayalım mı?
Tabii ki, tabii ki.
Şeyle başlayın ya, bir tane böyle sosyal mesafeli bir oyun vardı. Avrupa İngilizler oynar galiba. Kol kola girerler karşılıklı böyle kostüm mostüm, balo, balo, balo.
Hayatım, <laughs> anlattım ya sana arkadaşımın düğününe gideceğim. Heidi ile Peter'ın düğününe değil.
Peter, Haydi ile Peter.
Peter, gitmeyeceğim Peter'in düğününe, arkadaşımın düğününe gideceğim bu sefer.
Peki o zaman adımlarla başlayabiliriz.
Ben şurada duruyorum.
İlk önce adımları göstereceğim size. Hı hı. Hareketlerle başlayalım, adımlarla.
Yok, ben şurada oturayım dayı. Size kolay gelsin.
Tangoda iki tane temel adımımız var. Biri temel sekizli, bir temel altılı. Şimdi temel sekizliyi öğretiyorum. Bir, yan, iki, üç, dört, beş. Kadının beşinci hareketi çarpı. Evet. Sonra geriye bir adım alıyoruz. Altı, yedi ve sekiz. Doğru. Güzel. Şimdi temel altılıya geçiyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Mükemmel. Şimdi tutuşa geçelim. Buradan tutacaksınız. Eliniz buradan. Burada bir kontak var.
Hı hı.
Başlıyoruz. Temel sekiz.
Hı hı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Mükemmel. Temel altı.
Teşekkürler.
Şimdi bir, iki. Ben burada ayağınızı kapattığımda siz ayağımın tozunu siliyorsunuz.
Hı hı.
Öyle değil. Ayağını, ayağımın tozunu sileceksiniz.
Ha, tamam.
Evet. Sildiniz. Dönüşler yapabilirsiniz küçük bir. Evet.
Attım.
Müthiş. Çok iyi. Şöyle yanıma alayım sizi.
Hı hı.
Şöyle bir hareketimiz var. Yeni hareketimiz gancho.
Hı hı.
Yani partnerin bacağını hızlıca kırılıp sardığı bir hareket.
Hop yavaş gel. Hop.
Hop. Yavaş gel. Deniz Hocam. Yavaş gel. Ganço panço. Gerek yok. Bir sürü figür var. Yaptığımız güzel. Yeter bu kadar figür. Gerek yok ganço.
Ama daha müzik eşliğinde öğrendiği bütün figürleri birleştirmemiz lazım.
Ben birleştiririm karımla.
Hayatım.
Sen biraz dinlen. Soluklan biraz. Yoruldun. Güzel hareket. Güzel hareket.
Hayatım. Poligonda yaptıklarının aynısını mı yapacaksın? Adamın kıvrıla kıvrıla ismini mi yazacaksın? Niye bulaşıyorsun?
Bulaştığın falan yok. Gerek yok gançoya.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.